Atışınızı yaptınız ve temizliğe başlayalım dediniz. Bu silah nasıl sökülüyor? Öncelikle alev gizli yerini söküyoruz. İkinci olarak öndeki el tutamağını tutan somunu söküyoruz. Şöyle de gösterelim. Şuradaki somun. Eğer çok zorlarsa bu işe yarar mı? Bu yer, evet. Bununla eğer çok sıkıysa şu şekilde bu aleti takarak sökebilirsiniz. Şu anda çok sıkı değil benimki. Ön el tutamağını tutan somun ikinci parçamız. El tutamağını çıkarıyoruz. Mekanizmayı hafifçe geriye alarak, tam değil, şurada görmüş olduğunuz mandalı aşağı konuma getiriyoruz. Mekanizma tam kurulmadan yarım kurulmuş halde buradayken şuraya getireceğiz. Daha sonraki sökme işleminde bu önemli bir rol oynuyor. Üst kasa kısmını çıkarıyoruz. Biraz önce şöyle göstereyim tekrar. Burası şöyle çektik. Burası şimdi kapalı. Şu anda üst kasayı direkt çıkaramıyoruz. Mekanizmayı hafif geri çekiyoruz. Mandalı aşağı konuma getiriyoruz. Mekanizmayı bırakıyoruz. Ve üst kasayı çıkarıyoruz. Çanta içerisindeki alyanlarda yardım alarak şurada görmüş olduğunuz iki tane pim var. Kasayı tutan pimler. Bu kasa pimlerini çıkarmamız gerekiyor. Bunları elle itmeye çalışabilirsiniz. Ya da çanta içeriğinden fazla olarak sadece bir plastik çekiç ya da buna benzer bir pense vesaire olsa yeterli. Şöyle hafifçe şuraya odaklayalım. Şöyle. Şuradan gördüğünüz kasayı tutan pimler. Şu iki pim.
Ve bunları çıkardıktan sonra alt kasadan üst gövde ayrıldı. Tetik mekanizması içerisinde hiçbir ekipmanı sökmeden sadece buradan açarak tetik mekanizmasını tek başına çıkarabiliyorsunuz. O da ayrı bir özelliği. Yekpare tetik mekanizması var, ayrı sökülebiliyor. Gaz pistonunun üstündeki vidayı gevşetiyoruz. Burada iki parça yarım ay şeklinde malzeme var. Şurada iki parça. Bakın, temizlik esnasında eğer bol miktarda atış yaptıysanız burada görmüş olduğunuz pistona gaz iletilmesini sağlayan delikler var. Bu deliklerin içini de bir kürdan vasıtasıyla temizlemeniz çok faydalı olacaktır. Şurada görmüş olduğunuz bir kısım daha var. Mekanizmayı sökmenize yardımcı olacak kısım bu. Bu sıkı olmalı, kasaya sağlam oturmalı. Bunu içerisinden çıkan söküm aparatı vasıtasıyla gevşetiyorsunuz ve burayı çıkarıyoruz. Bunu tekrar monte ederken sağlam şekilde monte etmeye dikkat edin. Böylece mekanizmanın üstündeki kasa kısmı çıkmış oluyor. Mekanizma da burada. Tamamının temizliğini yapabilirsiniz. Mekanizma kısmı bu. Buradan gereken yerleri yağlama ve temizleme yapalım. Bu detaylı temizlik için. Çok detaylı olmayan temizlikte tam mekanizmaya ya da tetik grubuna kadar sökmenize gerek yok.
Gördüğünüz gibi benim az miktarda atışta bu hale gelmiş. İç kısım, pistonun altındaki yayın üstündeki kısım, pistona gaz veren odacık ve bunların kısımları, her taraf epeyce dolmuş durumda. Kaç tane atış yaptığımı siz tahmin edin. Şimdi buraları bir yağlayayım, temizleyeyim. Ondan sonra gaz pistonun altındaki kısmı da çıkardık. İçerisinde o kadar çok kurum birikmiş ki, hatta şuralarda dökülen <laughs> parçalar bile var. Resmen yapışmış durumdaydı. Temizliyoruz. Her tarafını güzelce bir temizleyelim. Yağlayalım. Devam edelim. Bakın hala içerisinden dökülenler var her iki parçanın da. Yapmışken tam temizlik yapalım. <laughs> Hocam dediğin gibi bir eldiven giyseymişiz iyi olurmuş. <laughs> Gazlı sistemde bir tüfek kullanıyorsan temizliğin zamanında yapacaksın.
Ha, oralar şey gaz delikleri, evet.
Gaz piston delikleri. Buraların temiz olması çok önemli pistonun sağlıklı çalışması için. Bazen küçük tapa parçaları veya işte artıklar bir kısım buralardan birini veya ikisini tıkayabilir. O zaman silah takıntı yapar. Onun için işte şeyde iyi temizlik yapmak lazım. Piston deliklerini ihmal etmeyeceğiz.
Hocam şurayı gösterebileceğim namlu içini. Eğer piston deliklerini temizlemezsen ne olacağı oradan belli. Oradan çıkanlar o piston deliklerinden. Gösterebiliyor musun?
Az ayarlayacağım şimdi.
Tamam.
Herhalde oldu gibi.
Evet, ben de bakayım. <laughs> Ee, yanınızda ufak bir kürdan ya da bir parça ip varsa onunla da güzelce iç kısmını temizleyebilirsiniz. Tetik mekanizması hariç her yerini söktükten sonra sildik, yeniden toparlıyoruz. Evet. Hı. Tam bu şekilde oturacak. Boş kovanı alma tırnağı orada olacak. Mekanizmanın tam oturmasına ve şu şekilde bu şekilde olmamasına dikkat edelim. Tam yerine oturmuş durumda gördüğünüz gibi. Hani paket içeriğinden bir tane O-ring çıkıyordu ya, namlu üstünde vesaire demiştim. Bakın şuradaki o pembe O-ring ya da turuncu ne derseniz O-ring buranın gaz kaçağını engellemek için. Bu iki parçayı birleştiriyoruz. Yerine yerleştiriyoruz. Biraz sıkıca girecek. Azıcık yağlan yine. Her taraf yağ olunca montaj biraz zor oluyor. <laughs> Ama güzel oluyor. Şimdi şuradaki çıkıntıdan faydalanarak azıcık mekanizmayı aşağı indirelim. Şu açıklığı ortaya çıkaralım. Ve bu görmüş olduğunuz yarım hilal kısımları, parçaları yerleştiriyoruz. Şöyle. Sonra bıraktığımız zaman buraya oturmuş oluyor. Tekrar mekanizmayı kontrol edelim. Bak yine hafif bir gevşeklik oluştu. Ona dikkat. Hı. Şu şekilde net olacak. Burası net. Aşağı yukarı eğik olmayacak. Şimdi şu kısma geçelim.
Yarım ayı yaptıktan sonra, taktıktan sonra bunu takıyoruz. Azıcık sıkıştıralım derim ben. Evet. Şu çıkıntının şöyle gösterelim. Şuraya denk gelmesi gerekiyor. Tabii yine mekanizma yamuk olmayacak. Şimdi
Bir oturmamış halini gösterelim mi abi?
tabii şöyle
Evet.
hala oturmadı biliyor musun? Şimdi şuradan sıkıştırmaya başlıyoruz. Sanırım böyle. <laughs> Bu da çalışıyordu değil mi?
Evet.
Tamam. Mekanizmayı yerine artık yerleştirelim. Şlap diye. Pimimi de düşürdüm. Şimdi şurayı bir gösterelim. Ee, pim deliklerine dikkat edin. Bak. En geriye giderse olmuyor. Şöyle olması lazım. En geriye gittiği zaman kapanıyor. Tam pim delikleri denk gelecek şekilde.
Pimler yerine oturdu. Sıradakine geçelim. Kurma kolunun çok sevdi sinekler bize. Yerine oturtulması yine arada boşluk kalmayacak şekilde. <laughs> Sizi denedim. Şurada çıkıntılar var. O çıkıntılar şuradaki yerlerine denk gelecek şekilde oturdu. Sabitleme somunu. Alev gizlerin altında namluda beş numara şok takılı olduğunu da görebilirsiniz. bir üç beş. Hayır, bizi sokmaya gerek yok. En sonda alev gizlerin montajı. Ve kurma kolunu hafif geri çekerek mandalın geri yerine alınması. Bu mandal normalde hareket etmiyor. Kurma koluyla hareket ediyor. Onu unutmayın. Bu mandalı da geri almayı unutmayın. Temizlendikten sonra nasıl çalışıyor bir bakalım. yirmi sekiz gram sterling. Saçma bir şey. Ses bir şey atacağım. <laughs> Sterling bombastik. Bu iki şarjörüm yeni. Hemen beş tane koymayayım. Beşinci de takılabiliyor. Dört tane koyayım. Bombastik. Kulaklara dikkat. Bu da güzel.